Herkese merhabalar. Bugün yirmi Temmuz. Bugün e, yediye on iki geçe, yani on dokuz on ikide Ay Başak Burcu'na giriş yapacak. Başaklar biraz daha parlayacaksınız demektir. Hepimizin aklında neleri nasıl düzenlesem, hangi organizasyonu yapsam, bunu böyle yapsam olur mu, şöyle mi yapmalıyım, böyle mi yapmalıyım, bunu buraya mı koyayım gibi böyle düşünceler geçebilir. Tabii sağlık kontrollerinizi de ihmal etmemeniz gerekiyor. Ee, kronik hastalığı olanlar, yaşlılar, tansiyon hastaları bu dönem biraz kendilerine dikkat edecekler. Ayrıntı ve detay gerektiren işlerimizi bugün ele alabiliriz mesela. Mali işlere kesinlikle odaklanabiliriz. Ha tabii bir de e, biraz eleştirel olabiliriz bu dönemde Başak'ın verdiği enerjiyle. Bu e, eleştiri konusu bizim biraz aşk hayatımızı da aslında zorlayabilir. Başak Burcu bedenimizde karnı, sindirim sistemini, sinir sistemini, metabolizmayı, bağırsakları bunları falan yönetir. İçinde e, bu tarz hastalıklar yaşayanlar, hani kronikleşmişler dikkat etsinler. E, kronik hastalıkları, bu hastalıkları hani sindirim sistemi, sinir sistemi ile alakalı e, kronik hastalığı olmayanlar da gene ne yapacaklar? Dikkat edecekler. Çünkü tetiklenebilir bu tarz rahatsızlıklar. E, on altı sıfır altıda ay boşlukta olacak. Gerekli çalışmaları yapmanızı tavsiye ederim. Güneş Neptün arasında uyumlu bir açı da var. Bu iş, kariyer, hedeflerimiz ee, ve tabii aslında ön planda olmak istediğimiz ne varsa yaratıcılığımızı kullanarak, hayal gücümüzü kullanarak, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, belki hayal diye başlayabilirsiniz ama bazı şeyler gerçeğe dönüştürebiliriz. Çünkü her şey ilk önce hayalle başlar. Bir bilgisayar da ilk önce bir hayal ürünüydü. Televizyon, gemi, uçak, bunların hepsi önce bir hayaldi. Sonra bu hayallerine tutunan insanlar onları gerçeğe dönüştürdüler. O hayalleri nasıl gerçeğe dönüştürebilirim sorularını sordular. O yüzden lütfen siz de hayatın içinde yaşadığınız sorunlar ya da zorluklar, korkular, biliyorum herkes çok zor zamanlardan geçiyor, inanın, ama hayallerini kurun. Kurun ki onlar gerçeğe dönüşsün. Her şey önce dediğim gibi bir hayaldi. Bu yüzden hayal kurmaktan vazgeçmeyin. Günlük hayatımızda bu sayede şekillendirebilir ve düzenli bir hayata geçebilir. Hedeflerimize daha kanalize olabiliriz. Hatta Mars ve Satürn arasındaki karşıt açıya da bakacak olursak ne kadar disiplinli ve devam ettirme enerjisiyle bu günlük hayatımızı ve iş dünyamızı dengede tutarsak o kadar enerjimiz yükselecek ve hatta hatta arka planda daha cesur adımlar atma isteğimiz yükselecektir.
Belki e, yapmak ya da yapmamak arasında kalıyor olabilirsiniz. Hani bir şey yapsam mı yapmasam, yok canım yapmayayım ama neden yapmayayım gibi böyle ikilemde kalıyor olabilirsiniz. İşte bu durumun çaresi de önce kendi hayatınızı disipline etmekten geçiyor. Sonra eksiklerinizi fark etmekten ve ondan sonra da bilinçli bir halde kendinize yapabilirsin, hazırsın diyebilmekten geçiyor. Evet, bugünlük de bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.